Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jimin'den canlı yayın beklerken bir anda Tetemiz canlı yayın açtı. Çin yeni yılını kutladı ve arkadaşlarıyla oyun oynarken oyunu kapatıp bizlere bir selam vermek için yayın açtığını anlattı. Bu arkadaşları arasında günlerdir kayıp olan J K'miz de varmış. Armiler yayında arkadan gelen şarkı sesinin de J K olduğunu düşünüyorlar. Ben de kulağımı dayayıp tekrar tekrar kez dinledim. Gerçekten de J K'in ses rengine benziyor. Ayrıca Jin'den de haberler getirdi. Yakın zamanda Jin'le görüştüklerini, Jin'in askerde çok çalışıp gayet iyi olduğunu anlattı. V'nin yatak odasında açtığı yayınla aynı gün tesadüf ki V'nin yatak odası rutin röportajı da paylaşıldı. Hadi bir gün önce paylaşılan J K ile V'nin yatak odası uyuma alışkanlıklarını inceleyelim. V uyumadan önce dişlerini fırçalayıp burnuna aromalı yağını sürüp yastığına sarılarak uyurken, J K'miz uyku öncesi video izleyerek gözleri kapanana kadar uyumayı bekliyormuş. Tavşanın uykuya dalması kimi zaman otuz saniye olurken bazen bu üç dört saatlere kadar sürüyormuş. V'nin ise bu süre genellikle dört saatini alıyormuş. J K uyumadan önce o gün olanları, sahne performansında memnun olmadığı şeyleri ve farklı farklı konuları düşünerek ta ki bir konu düşünemeyecek ve uykuya dalana dek çok fazla düşünceleri oluyormuş. V ise ertesi gün programına bakıp hiçbir şey düşünmeden önce etrafına sonra da tavana bakarak uykuya dalıyormuş. JUNGKOOK genelde pijama yerine rahat kıyafetlerle uyurken V ise pijamanın üst kısmını kullanmayıp sadece altını kullanarak üstsüz bir şekilde ancak uyuyabiliyormuş. Ve gelin son olarak V'nin en son gördüğü rüyasına bakalım. Yolda yürürken karşısına bir grup gergedan çıkmış ve rüyaya V'miz de gergedanlarla iletişime geçmiş. Evet, V'nin yatak odası yayınından V'nin uyku rutin sohbetlerine kadar uzandık. Umarım J K de yakında yatak odasından bize V gibi bir canlı yayın açar. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.